Şimdi sizleri yeni yıla yakışır bir iyilik evi açılışına götürüyoruz. Kanser tedavisi görmek için İstanbul dışından gelen ve kalacak yer sıkıntısı yaşayanların konaklamasını sağlamak amacıyla bir iyilik evi açıldı. Bu anlamlı açılışa çok sayıda isim katıldı. Bakalım kameralarımıza ve yeni yıla anlamlı açılıştan neler yansımış.
iki bin yirmi üçe girerken Abdiibrahim Vakfı umut dolu bir iyilik evini hizmete soktu. Geçtiğimiz hafta Abdiibrahim Vakfı'nın kanser tedavisi için İstanbul'a gelen çocuklara ve ailelerine konaklama imkanı sağlamak amacıyla kurduğu iyilik evinin açılışı yapıldı. İstanbul Fatih'te kurulan İyilik Evi'nin açılışına Abdiibrahim Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Abdiibrahim Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Nesrin Barut Esirgent, Abdiibrahim Kurumsal İlişkiler, Sürdürülebilirlik ve Abdiibrahim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuzhan Bülbül'ün yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Abdiibrahim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuzhan Bülbül, projeyle ilgili Alem Plus kameralarına şunları söyledi.
İyilik Evi projemiz, e, Mütevelli Heyeti Başkan Vekilimiz Nezih Bey'in yıllardır hayata geçirmek istediği bir projeydi. Yaklaşık iki yıl önce vakfımız kurulduğunda biz de bu projeyi bu vesileyle hayata geçirmiş olduk. Ee, Anadolu'nun farklı yerlerinden İstanbul'a tedavi için gelen çocuklar ve çocukların aileleri, ekonomik durumda iyi olmayan ailelerin yatabileceği, konaklayabileceği bir yer olacak. Dolayısıyla tedaviye gelen çocuklar ve aileleri yararlanacak.
on sekiz odası olan İyilik Evi, aynı anda kırk beş kişinin konaklamasına olanak sağlayacak kapasitede.
Yıl içinde yaklaşık yüz yirmi aileye hizmet vermesi planlanan iyilik evine, hastanelerin onkoloji bölümünde görev alan doktorların imzalı ve kaşeli yönlendirme formlarına göre hasta kabulü yapılacak. Doktor Oğuzhan Bülbül iyilik evine nasıl başvurulacağını şöyle anlattı.
Aynen LÖSEV ve KAÇUV'un e, uygulamalarında olduğu gibi benzer şekilde olacak. Çocuklar tedavi için e, onkolojiye başvurduğunda oradaki doktorlar bize yönlendirecek. Daha sonra başvuru formunu doldurarak bize başvuracaklar.
Açılışta konuşan Abdi İbrahim Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Nesrin Barut Esirgent, ekibimizle yeni yıl dileklerini şöyle paylaştı.
Öncelikle tabii ki burada olmaktan dolayı iyilik evimizde yeni e, yaptığımız bir e, kansere yardım diyelim. E, bu evde evden size iyilikler dilemek istiyorum. Çok iyi bir sene, hastalıksız, e, sağlıkla olabileceğimiz ve de inşallah ülkemizin çok çok iyi şeyleri yaşayacağı bir e, yeni yıl iki bin yirmi üç olsun.
Sağlık, mutluluk ülkem adına, kendi ailem adına, eee, ve her şeyin güzel olması, barış dolu bir, eee, sene olsun inşallah hepimiz için, bütün ülkemiz için de.
iki bin yirmi üçün hepimiz için güzel bir yıl olmasını diliyorum. E, açıkçası zor zamanlardan geçtik hep birlikte. Artık iki bin yirmi üçün hepimize güzel, uğurlu, şanslı, bereketli gelmesini diliyorum.
Sinem Güngör Işık'ın Siran Ertan işbirliğiyle hayata geçirdiği yeni koleksiyonuyla dekore ettiği yılbaşı sofrasından renkli görüntüler birazdan Alem Plus'ta. Genç sanatçı Mina Karvançi'nin doğanın sonsuzluğuna vurgu yaptığı Dokunma Bana sergisi sanatseverlerle buluştu. Başarılı sanatçının sergisinden çok özel görüntüler birazdan Alem Plus'ta. Nazlı Keçili yeni yıl öncesi sanat dolu bir davete ev sahipliği yaptı. Bu renkli davetten görüntüler birazdan Alem Plus'ta.
Ayrıntılar her zaman fark yaratır diyen Sinem Güngör Işık yeni koleksiyonuyla eşsiz bir yılbaşı sofrası hazırladı. Şimdi sizleri bu özel masanın detayları ve güzel ismin açıklamalarıyla baş başa bırakıyoruz.
Ayrıntılar her zaman fark yaratır. Sofranın bir teması ve stylingi olmalı diyen Sinem Güngör Işık, Siren Ertan'la birlikte hazırladığı üçüncü koleksiyonundan seçkin parçalarla fark yaratan sofralar hazırlamanın ipuçlarını paylaştı.
Yaptığım iş dolayısıyla da tabii ki, e, düzen, çiçekler, ışık, mum, kokular çok önemli şeyler ama ben bunu her zaman söylüyorum. Yılbaşı sofrasının olmazsa olmazı, aslında bütün sofraların olmazsa olmazı en güzel şey güzel dostlarla, e, keyifli bir sohbet.
Güzel ismin ekibimiz için hazırladığı yılbaşı masasında birbirinden seçkin detaylar dikkat çekti. Sinem Güngör Işık yeni koleksiyonunun detaylarını şöyle anlattı.
Daha çok gold'un bulunduğu, ışıltının olduğu bir, e, koleksiyon gerçekleştirdik. Daha önceki koleksiyonlarda olmayan ürünler de ekledik. E, yılbaşı sofralarını süslemesi için oluşturduğumuz bir koleksiyon. E, bizler çok beğendik. Umarım, e, sizler de beğenmişsinizdir.
Başarılı isim iki bin yirmi iki yılını ve iki bin yirmi üç yılından beklentilerini ekibimizle şöyle paylaştı.
iki bin yirmi iki, e, malumunuz bir pandemiden çıktığımız bir süreçti. iki bin yirmi iki aslında o daha öncesinde evlere kapandığımız süreçteki bekleyen işlerimizi toparladığımız, yani aslında nadasta olan bir süreçti. Şimdi iki bin yirmi üçten beklentimizi de siz sormadan <laughs> ben söyleyeyim. iki bin yirmi üçten beklentimiz de iki bin yirmi ikide ektiğimiz tohumları toplamak, onların çiçeklerini, meyvelerini toplayarak sağlıkla, barış içinde, en önemlisi sağlıkla yaşıyor olabilmek.
Yeni yıla saatler kala Sinem Güngör Işık, hoş detaylarla süslediği yılbaşı masasını da Alem Plus izleyenleriyle paylaştı.
Ee, yeni yıldan e, yine sıhhat, yine sevdiklerim, herkesin iyi olması, dünyada daha çok barış olması, daha az şiddet olması e, ve daha huzurlu, daha güzel günler görmek ilk e, isteğim. Daha sonra da tabii memleketimiz için, e, Türkiye'miz için her şeyin daha güzel olması.
Yeni yıldan dileklerim sağlık, mutluluk, şans, başarı ve ülkemizde barış.
Genç sanatçı Mina Karvançi'nin doğanın sonsuzluğuna vurgu yaptığı Dokunma Bana sergisi sanatseverlerle buluştu. Başarılı sanatçının sergisinden çok özel görüntüler birazdan Alem Plus'ta. Nazlı Keçili yeni yıl öncesi sanat dolu bir davete ev sahipliği yaptı. Bu renkli davetten görüntüler birazdan Alem Plus'ta.
Yeni yılda da devam edecek bir sergiden görüntüler getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Genç sanatçı Mina Karvançi'nin Dokunma Bana adlı sergisi on Ocak'a kadar sanatseverlerin ziyaretine açık olacak. Bakalım bu sergiden bizim kameralarımıza neler yansımış.
Bize sesini duyurmaya çalışan doğaya kulak veren başarılı sanatçı Mina Karvançi, geçtiğimiz hafta yeni sergisini sanatseverlerle buluşturdu. Genç sanatçı denizlerden, okyanuslardan ve mercanlardan ilham alarak oluşturduğu sergisine Dokunma Bana ismini verdi.
İlham aldığım şey doğa. Ee, bu projede de e, denizleri e, hedef alıyorum. Deniz, denizlerimizde çok fazla kirlilik atıldığını düşünüyorum. Son zamanlarda zaten iklim değişikliklerini bütün dünya biliyor ve bunu görüyoruz ve yaşıyoruz. E, bu projede de bunu ortaya çıkarmak istedim.
Başarılı isim sergisine Neden Dokunma Bana ismini verdiğini şu cümlelerle anlattı.
Bu e, renkli canlıları öldürüyoruz zaman zaman. E, ve şu an e, zaten iki bin ellide denizlerde plastik e, olacak balıktan fazla. Onun için doğanın rengi de ölecek, e, bütün şey duracak, sistem, ekosistem. Aktivist veya bir sanatçı olmamıza gerek yok bunu yapmak için. Çok basit yöntemlerle çöplerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Dışarıda yürürken dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, arabayı çok fazla mesela kullanmamak gerekiyor. Her, her, yani her konuda dikkat etmemiz e, gereken şeyler bunlar. Doğaya biz bakmazsak e, doğa da bize bakmayacak. Bu şekilde bitecek.
Doğanın sonsuzluğuna vurguda bulunduğu sergisinde sanatseverleri nelerin beklediğini başarılı isim kameralarımızla şöyle paylaştı.
Şimdi burada benim e, kendi ifade etmek istediklerimi e, insanlara e, duyurmak istiyorum. E, bundan sonra benim e, söylediklerimi ciddiye alıp daha sonra kendi hayatlarında da uygulamaları, dikkat etmeleri, e, daha saygılı olmamızı. Burada kullandığım malzeme e, projede porselen kullanıyorum. Bütün çalışmalarım hepsi porselen. Çamura renk kattığım renklerde pigment kullanıyorum. Ve e, buradaki bulunan jellyfishlere de e, kendi çocukluğumdan biriktirdiğim aslında boncukları kullandım. Gelecek nesil için güzel bir şey bırakmamız gerekiyor. E, bir temiz bir dünya bırakmamız gerekiyor. Çünkü dünyada yaşayanlar dediğim gibi biziz. E, ve biz buna iyi bakmazsak e, hiçbir şekilde ilerlemeyecek bu.
Sergiye ev sahipliği yapan galerinin sahibi Ayşegül Arayıcı, sanatçıyla yollarının nasıl kesiştiğini şöyle ifade etti.
E, sanatçıyla biz e, seramik, porselen, heykel sergisi yapmayı arzu ediyorduk. Çünkü nadir yapılan sergilerden. E, bir de galeri misyonu olarak yeni bir sanatçıyı e, piyasaya tanıtıyoruz. O sırada bir arkadaşımızın vesilesiyle e, Mina'yla e, tanıştık. Bu bir, bir buçuk sene önce oluyor. Atölyesini ziyaret ettiğimizde e, bunları sergilemeyi gerçekten arzu ettik ve o vakitten sonra sergi hazırlığı başladı.
yirmi Aralık'ta açılan sergiyi sanatseverler on Ocak tarihine kadar ziyaret edebilecek.
Yeni yılda gerçekten herkes ne istiyorsa canı gönülden istediği şey olsun ve kat kat fazlası olsun. Öncelikle sağlıklı, hastalıkların bittiği bir yıl olsun. Her şey insanların ne istiyorlarsa gönüllerince olsun.
İnşallah eşimin dilekleri gibi e, sağlık, huzur ve mutluluk içinde geçer.
Evet.
iki bin yirmi ikinin son haftası açılış ve davet trafiği bakımından oldukça yoğun geçti. Şimdi çok özel isimlerin katıldığı bir davete çeviriyoruz kameralarımızı.
Yeni yıl öncesinde yılbaşı konulu seminerle sanat tarihinde kutlamaların anlatıldığı bir etkinlik düzenlendi. Davetin ev sahipliğini yapan Nazlı Keçili, kameralarımıza etkinlikle ilgili şunları söyledi.
Biz genelde etkinliklerimizin hepsini eğitim ağırlıklı yapıyoruz. Burada burası bir sanat platformu olduğu için sanat eğitimleri ağırlıklı olarak yapıyoruz. Ve bir takım sanat iletişim projeleri var, sergiler var. Hem burada hem dışarıda yaptığımız. Bu yılbaşı vesilesiyle de sanat tarihinde kutlamalar temasını işlemek istedik.
Düzenlenen davete birçok sanatsever katıldı. Sanat Tarihinde Kutlamalar adlı seminer Buket Şakarcan tarafından sanatseverlere anlatıldı.
Etkinliğe katılan isimlerden biri de Siren Ertan'dı. Güzel isim davetle ilgili kameralarımıza şunları söyledi.
Nazlı'nın programlarını her zaman çok beğeniyorum, takip etmeye çalışıyorum. Ee, bu yoğun günler arasında bir nefes almak gibi çok güzeldi yine Buket Hanım'ın anlattıklarını dinlemek.
Siren Ertan kameralarımıza iki bin yirmi iki yılının kendisi için nasıl bir yıl olduğunu şöyle anlattı.
Her zamanki gibi sevdiklerimle, e, uzun zamanlar harcayarak, emek vererek, e, ve tabii ki işimle bir yıl geçirdim. Benim için en büyük lüks seyahat etmek. Her boş anımda da hemen hemen her hafta bir şekilde seyahat etmeye çalıştım.
Yeni yıl ülkeme huzur, bereket, mutluluk, sağlık, eskisini aratmayacak bir yıl getirsin. Tüm güzel dileklerim sizlerle. Hepimiz mutlu olalım çünkü günün sonunda mutlu olmak için yaşıyoruz. Sağlık başta, mutluluk devamında. En güzel günler sizinle olsun.
yirmi üç yılından beklentim iki bin yirmi ikiden çok daha iyi, çok daha sağlıklı, çok daha verimli, e, ülkemiz için her şeyin çok daha, e, harika geçtiği bir yıl istiyorum.
Tabii ki mutluluğumun devamı klasik bir dilek ama onun dışında, eee, iş tempomun biraz daha böyle, eee, artması iyi gelebilir bana.
Alem Plus ailesi olarak iki bin yirmi iki yılına çok güzel bir mekanda veda ediyoruz. Programı kapatmadan önce sizlere sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl diliyoruz. Yeni yılda her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.